Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ebebek Mağazacılık Anonim Şirketi halka arzına bakacağız. Kanalımızı sıkı takip edenler zaten iki halka arz öncesine kadar, SPK'nın iki önceki toplantısına kadar Ebebek'in yakın zamanda halka arz olacağını sizlerle paylaşmıştım. Bugün ise yeni bir halka arz gelmiş bulunuyor. Peki bu videoda ne yapacağız? Öncelikle halka arzın şu an açıklanan ayrıntılarına bakacağız. Bunun ardından önümüzdeki günlerde ayrıntılar tamamlandıktan sonra ise ayrıntılı bir analiz yapacağız arkadaşlar. Peki burada ön inceleme videolarımızda neler yapıyoruz? Burada ortaklarımız var. Bu ortaklarla ilgili de birkaç kritik nokta var arkadaşlar. Burada benim Ebebek'le ilgili en çok dikkatimi çeken ortaklar konusu oldu. Buradaki ortaklarla ilgili bilmeniz gereken çok önemli detaylar var arkadaşlar. Bunları sizlerle birazdan paylaşmış olacağız. Burası da temel analiz kısmına giriyor aslında bir nevi bakıldığı zaman. Çünkü şu an elimizde söylediğim gibi fazla ayrıntılı bilgi olmadığı için şu an anca temel analiz yapabiliyoruz. Hemen geçelim videomuza. Halka arz fiyatımız 46.50'den olacakmış. Pay olarak da 40 milyonluk lot ayrılmış. Bu sayıları çarptığımızda da bize halka arzımızın büyüklüğünü veriyor. 1.8 milyar TL. Büyük bir halka arz arkadaşlar. Aracı kurum olarak Ünlü Menkul Değerler Anonim Şirketi olarak belirlenmiş. Bu payların 24 milyonu sermaye artırımı şeklinde, geri kalan 16 milyonu ise ortak satışı şeklinde olacakmış ve burada gördüğünüz 7 tane ortak tarafından yapılacakmış. Açıkçası ortak satışı kısmı biraz bana fazla geldi. Birazdan da bu ortakların kim olduğunu sizlerle paylaşmış olacağız. Fonun kullanım yeri olarak %55 ve %35 olarak şirketlerine yatırım, %10 olarak ise buraya bir GES yatırımı sıkıştırmışlar arkadaşlar. Hani burası şu an enerji furyası var, buradan da uzak kalmayalım şeklinde bir yatırım gibi geldi bana daha çok. Tabii ki yatırım araçlarımızı güçlendirelim şeklinde düşünüldüyse şirket adına güzel olabilir. Fakat bana daha çok enerji tarafından da pozitif puan alalım, artı puan alalım şeklinde bir pay ayrılmış gibi geliyor. Çünkü %35 ve %55 olarak hem yurt içi ve yurt dışı mağazalaşma ve online kanal yatırımları ve de işletme sermayesi olarak %90'ı yani toplamda buraya ayrılmış durumda zaten. Zaten perakende giyim alanında olduğu için de hem mağazalaşma hem online kanal hem de işletme sermayesi kısmına mutlaka ama mutlaka büyüme açısından bir para girmesi gerekiyor. Tahsisat gruplarımız şu an belli değil. Fakat buranın %80'den olacağını hesap edersek hemen onu sizlerle hesaplayalım. Bakalım halka arzımızda kişi başı ne kadar düşebilirmiş. 40 milyon bir lotumuz vardı. Bunu son halka arzlarda 2,5 milyon civarı giriyor. Bunu 2 milyondan hesap edersek yaklaşık 20 lot düşüyor. Bunun da %80'inin olacağını düşünürsek yaklaşık 16 lotluk bir halka arz olabilir kişi başına. Bunu da 46.50 ile çarptığımızda yaklaşık 600-800 TL arasında bir halka arz olabilir arkadaşlar. Bu tabii ki katılımcı sayısına ve bireysele ayrılacak paya göre değişecektir.
Dediğim gibi ayrıntılı videomuzda bunları da sizlerle paylaşmış olacağız. Finansal tablolarımızda dikkatimi çeken karlılık oranları değişmiyor. Bu gerçekten güzel. Bu alanda %30-%35 aralığında bir karlılığını 3 senedir sürdürüyorlar. Bu gerçekten güzel. Fiyat istikrarı için 30 günlük bir süre belirtilmiş. Satmama taahhütü olarak 1 yıl ihraççı, 1 yılda ortaklar belirlenmiş. Burada satmama taahhütünün verilmesi bizim açımızdan güzel oluyor. Biz bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Onu soranlar oluyor. Satmama taahhütü olduğunda biz satamıyor muyuz şeklinde bizle ilgili bir şey değil. Ortaklar bunu satmıyor. Onun için de fiyatta ekstra düşüşler yaşanmıyor. Eğer ortakların satış izni gelirse ve kötü niyetli ortaklar olursa tabii ki bu yorumun bu halka arzla ilgili falan değil. Eğer öyle bir şey olursa ve ortaklarda yüklü satışlar olursa fiyatta da ekstra düşüşler görebiliriz. Halka açıklığımız %30 olacakmış ve halka arz büyüklüğümüzde 1.8 milyar. Şirket hakkında kısmımıza bakalım. Onun ardından da ortakların kim olduğuna bakalım ve sonra da videomuzu sonlandırmış oluruz. 2000 yılında kurulmuş arkadaşlar ebebek. Zaten bildiğimiz ebebek annenin ve bebeğin doğum öncesinde başlayıp 4 yaşa kadar uzanan süreçteki tüm ihtiyaçlarını kaliteli ürünler, güler yüzlü kadro, yüksek hizmet standartları, hesaplı fiyatlar, günün 24 saatini karşılayan bir internet sitesi ve mağazalarında sahiplermiş. Burada hiç bilmediğimiz bir şirketten bahsetmiyoruz, hiç bilmediğimiz bir halka arzdan bahsetmiyoruz. Örneğin Google'a Türkiye bebek giyim yazdığımızda ya da zaten aklımıza ilk gelen iki tane firma oluyor. Bir tanesi Civil, bir tanesi de ebebek. Bu alanda Türkiye'nin en büyük iki firmasından birinin halka arz olması bence ebebek için gayet pozitif bir olay. Dilerseniz sahibine ve ortaklara bakalım. Çünkü bu noktada şirket yöneticileri de gayet önemli bir noktada rol oynuyor. Oraya geçiş yaparken size Telegram hesabımızdan bahsetmek istiyorum. Telegram hesabımızda yeni halka arz olmuş hisselerin ne zaman tavan bozabileceğini sizlere söylüyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Saat 10'dan önce teorik eşleşmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu teorik eşleşmeler ise seans açılmadan önce, yani saat 10'dan önce toplanan emirlerle birlikte eşleşen fiyatı bize söylüyor. Bu fiyatlara göre de bugün tavan açabilir ya da bugün tavan bozabilir şeklinde yorumlar yapıyoruz. Seans açılışından sonra ise, yani saat 10'dan sonra ise tavanda bekleyen lotları sizlerle paylaşıyoruz. Burada kesinlikle %100'lük bir olay yok. Fakat bazı verileri değerlendirerek bugün tavan bozmaz ya da 2 gün içerisinde tavan bozabilir şeklinde yorumlar yapabiliyoruz arkadaşlar. Son 3-4 halka arzda sizleri tavan bozmadan önce çıkardık. Mutlaka ama mutlaka halka arzlardan zarar etmek istemiyorsanız Telegram kanalımıza da katılmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Genel olarak finans ekonomi alanında da sizlerle güzel bilgiler paylaşıyoruz. Diyelim ve geçelim ebeveyn sahibi kimmiş? Ebeveyn sahibi Halil Erdoğmuş, 1969 yılında Uşak'ta doğan bir iş adamı. Zaten burada ortak satışları kısmında Halil Erdoğmuş ismini de görüyoruz. Peki bu listedeki Topbaşlar ve Ülker isimleri ne arkadaşlar? Bunu sizlerle paylaşayım. Öncelikle ebeveyn sahibi Halil Erdoğmuş hisselerin %40'ını Topbaş ailesine satıyor.
Topbaş ailesinden Mustafa Topbaş, Muhammed Topbaş ve Musa Topbaş'a satıyor. Ve sermaye artırımı ile birlikte de bu ortaklık %50'ye varıyor. Bu olay 2012 senesinde oluyor. Peki bu isimler kimmiş? Kısaca bunlara da bakalım. Mustafa Latif Topbaş, burada gördüğünüz Ahmet Afif Topbaş'ın abisi oluyor. Ortak satışı kısmında da en fazla pay buradan satılıyor. Ve yine Mustafa Latif Topbaş da BİM'in kurucu ortakları arasında arkadaşlar. 1996 yılında ise Mustafa Topbaş ile Ülker ailesi ortak olarak Akgıda'yı kuruyor. Yine diğer yandan Mustafa Topbaş, burada gördüğünüz isimlerin de kurucu ortaklarından arkadaşlar, hepinizin hatırladığı Cola Turka da bunların arasında. Burada da Forbes'un sıralamasında Mustafa Latif Topbaş'ın 2009 yılında Forbes'un en zengin 100 Türk listesinde 25. sıraya yükseldiğini görebiliyoruz. Ve son olarak da Ülker'le ortaklıkları şu şekilde. Mustafa Latif Topbaş 4 çocuk sahibi bir insan ve kızı da Murat Ülker'in yeğeni Ali Ülker ile evleniyor arkadaşlar. Aynı zamanda da Sabri Ülker'in torunu oluyor Ali Ülker. Bu şekilde Topbaşlar ailesini de tanımış olduk arkadaşlar. Topbaşlar ailesi de ülkemizde ismi olan ailelerden bir tanesi. Yine burada kısa bir özet geçilmiş. Latif Topbaş ve Ülker ailesi 96 yılında Akgıda'yı kurdu. Ülker markasının sahibi Yıldız Holding 2015'te Akgıda'nın %80'ini Fransız bir firmaya sattı ve ardından iki aile 14 milyon TL sermaye ile Akbis Gıda yatırımlarını kurdu. Topbaşlar ve Yıldız Holding'in şirketlerinin sermayesi 10 milyon TL'ye yakındı ve yine buna ek olaraktan 1985'te Türkiye'nin ilk katılım bankası Albaraka Türk'ün kurucularından bir tanesi olduğunu da söylüyor Latif Topbaş'ın. Bu şekilde arkadaşlar, umarım ortaklar hakkında az çok fikriniz olmuştur ve yine ebebek mağazacılık hakkında da az çok bir tablo çizmişsinizdir kafanızda. Videomuzu sonlandırırken mutlaka video başında söylediğimiz Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Çünkü burası 10.000 abonelere doğru geldiğinde al-sat işlemlerimize başlayacağız arkadaşlar. Tabii ki halka açık yerlerde al-sat şeklinde yatırım tavsiyeleri verilemediği için ücretli kanala geçiş yapacağız. Bu noktada da hali hazırda Telegram kanalımızda olan kişiler için özel indirimler tanımlayacağız. Bunun için de mutlaka Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın ve hala abone değilseniz Para Biyolojisi YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınızdan emin olun arkadaşlar. Videomuzu sonlandırırken zengin edecek hisseler serimizin birinci bölümü olan dolar bazlı şirketler videomuzu mutlaka izlemeyi unutmayın. Ve onun ardından da 2024 gelmeden bu 5 şeye yatırım yap videomuzu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.